Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Kayboluşun elmas ışını.
<laughs> Bunu tanıyamadın değil mi hayvan adam? Bu kutunun içinde yok oluş elmasının ışını bulunuyor.
Hmm. Elmas ışını mı? Ama ona bakan herkesi yok etti.
Ne yaptığını biliyorum kıllı surat. Sen taşıma ışınını aktif hale getir hadi.
Nasıl istersen İskeletor.
<laughs> Kainatın her tarafındaki savaşçılarımı çağıracağım. Ve onları buraya Yılan Dağı'na getireceğim. Ben İskeletor. Sizlere emrediyorum benim savaşçılarım. Balık adam, su krallığının lordu. Balıkların, göllerin ve nehirlerin efendisi. Kötülün, gecelerin büyücüsü. Ben İskeletor, sana hemen geri dönmeni emrediyorum. Üç gözlü, görüşün efendisi. Seni etraftaki nesneleri görebilme kabiliyetinden dolayı çağırıyorum.
Demir çene, silahların efendisi. Ölümcül silahların ve korkunç çelik testerenle buraya gel. <laughs> Mükemmel.
İskeletor, bizi neden buraya ışınladın?
Sonunda Eternia'yı ele geçirip sonsuza dek He-Man'den kurtulmanın yolunu buldum.
Bunu daha önce de duymuştuk İskeletor. Ve He-Man her seferinde bizi yenmeyi başardı.
<laughs> Ama bu kez özel bir şey buldum. Yok oluşun elmas ışını.
Peki bu elmas ışınını bu kadar özel yapan şey nedir?
<laughs> Size göstereyim. Aranızda bir gönüllü var mı acaba? Yok mu? <laughs> Kimsenin gönüllü olmaması akıllıca bir karar. Elmasın ışınına bakan yaratığa neler olduğuna dikkat edin.
Yok oldu. Yaratık ortadan kayboldu.
<laughs> Evet, başka bir boyuta gönderildi. İsteklerime karşı gelen herkese aynı şey olacak. Özellikle de He-Man'e. Şimdi planımızı anlatmak istiyorum.
Ve şimdi de büyük numarama geldik. Son numarama kolay yumurtalar adını verdim.
Hı. Son yumurta numaranda yumurtalar üstümde kırılmıştı Orko.
Sakin olun, sakin olun. Çelik plaka havaya kalktığı anda her bir yumurta kendi altlığına gidecek.
Hı. Umarım öyle olur Orko.
Çelik plaka, uç hemen. Tadam!
Orko!
Uh-oh. Ve şimdi de diğer numaram.
Görmeyi istediğim tek numara senin hemen yok olmandır.
Bu İskeletor'un savaşçılarından biri. Muhafızlarım onu halleder. Aa, tabii eğer izin verirseniz.
Tabii yüzbaşı, gidin.
Hadi Titrek. Burası bizim için fazla hareketli.
Keşke prenslik için biraz uygun olsaydı.
Umarım Adam yapacağını sandığım şeyi yapmaya kalkışmaz.
Hadi gidelim Titrek. He-Man ve Atılgan'ın ortaya çıkma zamanı geldi.
Ben bugün ortaya çıkabilecek durumda değilim Adam.
Acele et.
Ee, bu acele neden?
Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Hadi Atılgan. Tila'ya yardım etmeliyiz. Hadi.
İşte sana çiğneyebileceğin bir şey Demirçene.
İskeletor, bu kız iyi bir atıcı. Taşıtım vuruldu ve düşüyorum.
<laughs> Önemli değil. Bu sersem görevini yerine getirdi. Tila ve muhafızlar ayrıldığına göre bizi durduracak kimse yok. Küçük bir eşyayı götürmemiz gerek. <laughs>
Bu enerji topunu yerine takabilirsem bu alet de hep zorluk çıkarır zaten.
Kıpırdama Demirçene.
Ya, çok lezzetliymiş. Oldu.
Acelen ne Demirçene?
He-Man, enerji topum hakkından gelir.
Artık enerji toplarını da eskisi gibi yapamıyorlar.
Bu lazerli kol seni durduracaktır He-Man.
Dur da sana biraz yardım edeyim.
Bırak beni He-Man. Bunun intikamını alacağım. Lazer kolumu çalışır hale getirince.
Yardımın için teşekkür ederim He-Man.
Rica ederim. Tila, İskeletor seni ve muhafızlarını başka bir nedenle uzaklaştırdı.
Saraya saldırmak için.
Kesinlikle. Hemen savaş taşıtlarına binin ve hızla saraya dönün.
Tila'yı çok merak ediyorum. Gideli uzun zaman oldu.
General, kızın Eternia'nın en iyi savaşçısıdır.
Evet, iyi olduğundan kesinlikle eminim.
Ha, beni izle. Yetenekli bir sihirbaz hep iyi vakit geçirtir.
Böyle birini tanıyor musun?
Sihir istiyorsan sana sihir yapabilirim.
Hey, işte bu iyi bir numara. Bak, bu Zoar.
Yani büyücü.
Onunla telepati yoluyla konuşabiliyorum.
Ne söylüyor?
İskeletor sarayın içindeymiş.
İskeletor mu? Burada mıymış?
Kralı emin bir yere götürelim.
İşte buradalar.
Hmm, majesteleri, yani Eternia'nın eski kralı.
Çok geç.
Büyücü yardım edemez mi?
Gölgeler şatosundan uzakta hiç gücü kalmıyor.
Muhafızlar! Muhafızlar!
<laughs> Bütün muhafızlarınızı uzaklaştırdık.
Beni unutuyorsun. Öyleyse seni çıplak ellerimle yenmem gerekecek.
Bunu gördüğünde fikrini değiştirebilirsin. İşte. Ve şimdi sıra sizde.
Hayır dur. Ne, ne neler oluyor? Yok oluyoruz. Bu nasıl bir sihir böyle?
İskeletor'un robot şövalyeleri. Demek ki saraya saldırmış. Hadi Atılgan. Sarayı temizlememiz gerekiyor.
He-Man! Hayır! Dur!
Orko. Sarayda neler oluyor ha?
İskeletor sarayı ele geçirdi ve aileni ortadan yok etti. Generalle büyücü de yok oldular.
Onları kurtarmamız gerek. İskeletor'un ne yaptığını anlat bana.
Üstlerine bir ışın gönderdi ve sonra hepsi yok oldular.
Kayboluşun kayıp elması olmalı. Onu bulmuştur.
Ne yapabiliriz?
Sen Tila ve muhafızları bul. Gölgeler şatosunun ardında beklemesini söyle. Sonra da kuş adamla demir kafayı çağır.
Peki sen?
Elmasın etkilerini yok etmenin çaresini sadece büyücü bilebilir. Ve şu anda onunla haberleşebileceğim tek bir yer var Orko. Gölgeler Şatosu. Gölgelerin gücü adına kapının hemen açılmasını emrediyorum.
Büyücü! Büyücü! Beni duyabiliyorsan nerede olduğunu söyle.
Zamanlar arası bir boyutta sıkışıp kaldık He-Man. Bizi sadece sen kurtarabilirsin.
Nasıl? Ne yapmam gerekiyor?
Kayboluş elmasını kırman gerekiyor. Ama bu kolay olmayacak. Ve eğer sen de ona bakarsan He-Man, bizim gibi sonsuza dek yok olursun.
Seni çok iyi anladım.
İyi şanslar. Dikkat et.
İskeletor Gölgeler Şatosu'nu almaya çalışacaktı. Küçük bir karşılama hazırlamaya ne dersin? Biraz şaşırsın.
<laughs> İşte orada. Gölgeler Şatosu. Hemen ipi at hayvan adam. Bütün gücünüzü kullanın. He-Man savunmadığı için Gölgeler Şatosu bizim olacak. <laughs> He-Man!
Bir dahaki sefer önce kapıyı çalın ha?
Yakalayın!
Pençelerini kendine sakla hayvan adam.
Hadi gidelim.
Çamurda yüzmeyi denedin mi hiç?
Aa, bunun hesabını soracağım.
Hayır olamaz, bunu yapamazsın.
Tila. Çabuk çıkar beni.
Çok iyiydi kuş adam.
Elmas ışınını kullanmak için mesafe çok fazla. Panter!
Bana biraz nefes aldırdığın için sağ ol demir kafa.
Hey, her şey dönüyor. Göremiyorum, göremiyorum.
Dövüşün korkaklar, dövüşün.
Kendin dövüş İskeletor.
<laughs> Nasıl istersen He-Man. Bu kadar uzaklık yeter. Şuna bakar mısın?
Hayır sağ ol. Kendin bakmak ister misin?
Ah, hayır, kes şunu.
Ee, elması düşürdü. Hemen gidelim buradan.
He-Man'e oyalanacağı bir şey bırakmadan buradan ayrılmam.
Ee, artık sen bile He-Man'i durduramazsın.
Belki de gerek kalmaz. O sersem elmasın peşinden gidecektir.
He-Man ne yapıyor böyle?
Elması aldı.
Evet ve bu onun sonu olacak. <laughs>
He-Man, dikkatli ol.
He-Man, lütfen yok olma.
Yok oluyor Orko. He-Man, geri dön.
Lütfen He-Man.
Kayboluşun elmasını mutlaka kırmak zorundasın He-Man. İşte bir kez daha kaderini değiştirmeyi başardın He-Man.
He-Man, sonunda bizi kurtarmayı başardın.
Pekala He-Man, bu kez sen kazandın. Ama mutlaka geri döneceğim.
Eternia sayende kurtuldu He-Man.
Tabii biz de. Teşekkür ederiz.
Evet Orko. Senden özel bir numara istiyorum. Oğlumu buraya getir. Ama tam zamanında.
Prens Adam gecikmemek için özen göstereceğini söylemişti.
Majesteleri, iyi bir haberim var. Muhafızlardan biri Prens Adam'ın yolda olduğunu bildirdi efendim.
Gördünüz mü? Size söylemiştim.
Evet ve kraliyet aracınız da bulunmuş.
Evet, işte güzel haber buna denir.
Ama bir de kötü haberimiz var. Yön kontrol cihazını bozmuş. Şimdi anlaşıldı mı?
Adam, yine duvarı mahvettin.
Tabii kraliyet aracını da.
En azından tam zamanında mahvetti. <laughs>
Bugünkü öykümüzde İskeletor güç elde edebilmek için kısa bir yol seçmişti. Böyle insanları tanırsınız. Herkesi geride bırakabilecek kısa yollar ararlar. Ama bu işe yaramaz. Başarılı olan insanlar istediklerini hak ederek alır. Bu yüzden kısa yol olduğunu söyleyenlerce kandırılmayın. Her şeyin bir bedeli vardır. Bilmediğiniz şeyleri sakın yapmayın. Doğru olan en iyi yöntemdir. Görüşmek üzere.